Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela. Yani yaşamanın dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden. Yani bütün işin gücün yaşamak olacak. Yaşamayı ciddiye alacaksın. Hem de o derecede öylesine ki mesela kolların bağlı arkadan, sırtın duvarda, ya kocaman gözlüklerin bir laboratuvarda insanlar için ölebileceksin. Hem de yüzünü bile görmediğin insanlar. Hem de hiç kimse seni buna zorlamamışken, hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde. Yani öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı yetmişinde bile mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara aman tamam diye değil, ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadan. Yaşamak yani ağır basılıkla. Diyelim ki ağır ameliyatlık hastayız. Yani aklı beyaz masadan bir daha çağırmamak ihtimali de var. Duymamak mümkün değilse de biraz erken gitmenin kederini biz yine de göreceğiz anlatılan Bektaşi fıkrasına. Hava yağmur diye bakacağız pencereden. Yahut ne sabırsızlıkla bekleyeceğiz genç ajans haberlerini. Diyelim ki dövüşülmeye değer bir şeyler için diyelim ki cephedeyiz. Orada daha ilk hücumda daha o gün yüzü koyun kapaklanıp ölmek de mümkün. Tuhaf bir hınçla bileceğiz bunu. Yine de çıldırasıya merak edeceğiz. Belki de yıllarca sürecek olan savaşın sonunu. Ne büyük disiplin, işine, izleyicisine ne büyük saygı, özveri. Sahnede rolüm olmadığı zamanlar kulisten hep onu izler, yaratmakta olduğu yeni rolü nasıl çalıştığını, nasıl geliştirdiğini, o kişinin kalıbını nasıl giyineceğini, nasıl o olacağını gözlemlerdim. Sonuçta bir bakardık, Yıldız Kenter gitmiş, başka biri çıkmış ortaya. Aa, Arkadina olmuş ya da Pembe Kadın.
Yönetmenliğine gelince ne kadar başarılı bir hoca olduğunu görürüz. Uğraşır, didinir, bazen tatlı tatlı, bazen sert, acımasız, oyuncusunun içindeki cevheri bulup çıkarır, ona doğru yolu gösterir. Üç yıl yanında çalıştım. Konservatuvar eğitimine bedel deneyim edindim. Sonunda onun yönetmeni de oldum. Bu kıratta bir oyuncuyla çalışmak ne büyük keyif. İzleyicileri ona aşkla bağlandı. Çünkü onları hep derinden etkiledi. Gönüllerde taht kurdu. Kardeşi Müşfik Kenter ve eşi Şükran Güngör'le birlikte bu salonu yoktan var ettiler. Sayısız oyuncu yetiştirdi. altmış yıla yakın bir süre fırtınalı denizlerde kent oyuncularının kaptanı oldu. Ülkemizde bir özel tiyatroyu bunca yıl ayakta tutmanın ne demek olduğunu iyi biliyorum. Onca emek, onca büyük başarı sonunda yorgun düştü. Son zamanlarda tek derdi şu an içinde bulunduğumuz tiyatro salonuydu. Eğlenceli geçen tatlı sohbetlerimizde söz Kenter Tiyatrosu'na gelince durgunlaşır, yüzü kararır, sıra ne olacak bu salonun hali sorusuna gelirdi. Onun huzur içinde uyumasını istiyorsak bu sorunun çözümüne katkıda bulunmalıyız. Kim el verecek bilinmez, belediye mi, Kültür Bakanlığı mı, bir özel kuruluş mu? Onun mirası olan bu tarihi salonu adam etmeli. Yaşayan bir müze olan Kenter Tiyatrosu İstanbul'un kültür yaşamındaki yerini korumalıdır. Sevgili Yıldız, sevgili Yıldız Kenter, sevgili hocam, yıllar boyu bizi güldürdün, ağlattın, bize öyle güzellikler yaşattın ki başımızın tacı.
Haini diyorlar ya, ona cevap vermiş, şöyle demiş: vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan, vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa, kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.